Evvela bizi takip eden yüce milletime hürmetlerimi arz ediyorum. Papa'nın aslında ziyareti Türk milleti için aslında ayıkması, ayıktırılması gereken bir ziyaret olmasına rağmen yani işteki pazarlamacılar olayı öyle bir noktaya taşıdı ki farklı bir görüntü vermeye gayret ettiler ki sanki bu Papa Türkiye'yi, Türk milletini sevdiği, Türk milletini seçtiği için ziyarete geliyor. Bir dostluk, <clears throat> bir kardeşlik anlayışı içerisinde efendim ziyaret olacak. Verilen hava bu. Ve bu ziyarette de Papa iktidarın elde etmek istediği netice Avrupa Birliği'nde bize yardım edecek. Ama asıl gaye, Papa'nın geliş gayesi, maksadı tamamen bunun dışında. Hatırlarsanız Papa takriben 1,5 ay evvel Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz için terörist, Müslümanlar terörist ifadesini kullanarak <clears throat> ciddi bir hakarette, suç isnadında bulunmuştur. Bu ifadelere mukabil İslam dünyası ayağa kalkmış, yani yapılan hak ve hakikatle alakalı olmamakla birlikte ciddi bir iftiradır, buhtandır. Özür dile, geriye çark et ki İslam dünyası ve Müslümanlar da seni sevsin, Türkler de sevsin. Yani affetsin. Bu istenmesine, hatta protestolar yapılmasına rağmen Papa bu yolda hiçbir adım atmadığı gibi ısrarla fikrinde ısrar etti. Tam da bu esnada Türkiye ziyareti vuku buldu. İşte bunu Papa'nın gelişiyle bir özür sanki ilan edecekmiş havasını malum medya, bazı mütareke basını mensupları bu havayı vermeye çalıştılar. Ben doğrusu hayret ettim. Meğer Papa'nın geliş nedeni bunların hiçbiri değilmiş.